ortaokul birincisi olunca babam beni bu çocukta bir şeyler var diye İzmir Atatürk Lisesi'ne yatılı olarak o, okumaya gittik. Varım e, Buffett demiştir ki bir insan ne kadar zeki olursa olsun eğer güvenmiyorsa sıfırdır değeri. Bitti. Bugün Türkiye'nin en büyük bin firmasının 450'sinin bizde carisi vardır. 90 noktada 30 bine yakın aracımız vardır. Hangi aracı biniyorsun diye herkes soruyor. Mesela en sevdiğiniz araç. Şimdi aslında bakarsanız hiç arabam yok. Köyümüzde traktör vardı. Bizim yatla şeyle pek bir işimiz olmaz yani. Yüzme bile bilmiyoruz yani. 1970 yılında Burdur'un Karamanlı ilçesinde dünyaya geldik. Bir ailenin, çiftçi bir ailenin beşinci çocuğu olarak. Ortaokul birincisi olunca babam beni bu çocukta bir şeyler var diye İzmir Atatürk Lisesi'ne yatılı olarak okumaya gittik. Öyle liseyi bitirince ilk olarak Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne girdim. Fakat benim girdiğim yıl e, kontenjanlarını 4-5 kat arttırmışlardı. E, kuzenim de dayı diyordum ben, kardiyolog doktor Hüseyin Arı'ydı. Dedi ki, Hakan dedi, sana göre pek iyi değil mi? Senin ticaret, doktorluk o kadar şey değil dedi. Çünkü 6 sene okul, 4 sene iktisat çok uzun bir süreydi. Ticarete de meraklıydım ben zaten. E, onun dediği şeyde ben 1. sınıftan tekrar sınava girdim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnşaat Bölümüne gittim. Ben ihracata meraklı olduğum için yine her gün yazıyordum kim ne isterse. Yunanistan'dan bir soğan talebi geldi. E, i̇lk yıl 96'da 200 ton soğan ihraç ettim. <laughs> hiç hiç ihracata bilmiyordum yani. Ve öğrendik ihracatı. Sadece ihracatla olmuyor diye yumurtaları farklı sepete kurmak için burada olduğumuz için Antalya'da oto kiralama firması kurduk, o zaman kriz de vardı. Her krizde ilk önce araç fiyatları yarıya düşen Euro bazında. 2001'de öbür ihracattan kazandığımız sermayeyi buna yatırmaya başladık. Tabii işi bilmiyoruz, gelen çarpıyor, giden çarpıyor. <laughs> yani biz bunu nasıl yaparız, ne ederiz, ticaretten edindiğimiz tecrübelere istinaden Avrupa'yı araştırdık işte şey araştırdık. 2004'te Türkiye'ye göre kendi şartlarımıza göre e, Zeppelin kurumsal üyelik sistemi diye bir şey proje yaptık. Bu yarı bankacılık sistemi gibidir. Para vermek Uzun dönem otokiralama, uzun dönem kredi vermek gibidir. Günlükte günlük kredi vermek gibidir. Riski 10 katı fazla daha karlıdır. 10 kat 10 karlı. Fakat bu riski biz bu kurumsal üyelik projemizle yarıya düşürdük, daha aza düşürdük. Şirketlere, özellikle sanayici üretici firmalara, ihracatçı firmalara cari hesap açıyoruz, diyoruz ki bütün Türkiye'de sizin personeliniz uçakla, trenle, otobüsle gittiğinde arabanız hazır. 90 noktada franchising ofisleriyle beraber 90 noktada 30 bine yakın aracımız vardır. Bunların 45 noktada 15.200 bin 200 İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Denizli, Balıkesir, Eskişehir bölgelerindeki ofisler 45 nokta e, ana firmaya bağlıdır. 15.200 araba. E, sadece İstanbul'da 20 noktada 8.000'e yakın araç vardır. Günlük ortalama 6-7 gün süreyle araç veriyoruz. Kimisine 2 gün, kimisine 15 gün. Yani kısa vadede araç fiyatları geçer, geçtiğimiz yıllar gibi... Euro ile endeksli kalır. Hafif yükselme olabilir. Ama araçlar eskidiği için yine aynı olur. Dünyada hiçbir uzun dönem araba firması batmamıştır. Aslında araba kiralama bankacılığın sağlam ve güvenli bir yoludur. Eski bankacılar altından yel geçene para verilmez. Yani adamın yani o zaman, onun bankacı olduğu zaman internet diye bir şey yoktu. Zaten araba kiralama diye bir şey yoktu. Adam e, genel müdür olmuş, altından yer geçene para verilmez diyor, bitti. Şimdi bankacılar bizi öğrendi ama bizim projelerimize, yatırımlarımıza yetecek paraları yok. Araba fiyatları çok arttı. Yok. Sermayeler yok, sermayeyi kediye yüklendi. Yani uçtu, buhar oldu. Şu anda biz günde 600 araba, 700 araba veriyoruz her gün sadece İstanbul'da. Hepsinden önemlisi Fransız'ın kostu. Yurt dışına marka Zeppelin Türk markası yüz <laughs> değerli. Bizim markamız. Bir franchise marka e, ücretimiz yok. Management kostumuzda e, CEO'su şeyi genelde aileden e, yeğenlerim vardır. Hepsi de mühendistir. Hepsi de e, kız kardeşlerim vardır. Hepsi de işin başındadır. E, ve işlerini severek yaparlar. Bir tanesi budur, low cost. Low cost değil bakın. Low cost, az maliyet. Benimki hiç kost, genelde. Sıradan işleri, sıra dışı yapmak. İkincisi bu. Üçüncüsü, ekibi, güven duyabileceğin ekibi. Mesela Warren Buffett demiştir ki, e bir insan ne kadar zeki olursa olsun, eğer güvenmiyorsa sıfırdır değeri. Bitti. bugün Türkiye'nin en büyük bin firmasının, 450'sinin bizde carisi vardır ve hafta içi iş için onların personelleri de bireysel olarak araç veriyoruz ki e, müşteri şeyimiz her gün dokunduğumuz insan her e, yani bir milyonu geçmiştir yani Türkiye'de hangi aracı biniyorsun diye herkes soruyor. Mesela en sevdiğiniz araç. Şimdi aslında bakarsanız e, hiç arabam yok. Lazım olduğu zaman gereken aracı zaten bizim avantajımız o. Dilediğiniz yerde, dilediğiniz zaman, dilediğiniz araştırıyoruz. Lazım olduğu zaman bu ofis müdürleri de bizim İstanbul içinde 20 nokta var. İşte deposu dolu gelen müşterilerin bıraktığı işte yakıtı olan bir arabayı üst grup olursa genelde iyi oluyor. Onu kullanacağım zaman çocuklar hemen getiriyor yani. Yastık altındaki altınları ekonomiye kazandırmak için uğraşıyorlar. İşte altın hesabı açılıyor falan. Ama şimdi ne var? Şimdi garajda yatan arabalar. İşte eğitimsizliğin getirdiği şeyler bunlar. Yani ülkemizde yan komşu hanımına otomatik araba alıyor. Otomatik araba alıyor 100 bin euroya. Yılda kaç bin kilometre biniyor bunu? 2000. Altın kalsa daha iyi yani. Ama hiç parayı düşünmeden bir araba istiyorum desen, elektrikli arabalar güzel. Mesela bizim tok güzel yani. Ben bazen şimdi elektrikli EQE kullanıyorum. Şahane. Yani diğer araçlar Demir yığını gibi geliyor gözüme artık yani. Ee, arabayı kullanmayı iyi bilmek lazım. Dediğim gibi her iş bir sanattır yani. Araba kullanmak da bir sanattır yani. Ee, araba enerji kazanıyor. Kendisi elektrik üretiyor. 2011'de bu ülke için bir tane okul yaptırdık. Onunla ilgileniyorum her sene. Ee, çocukları gidiyorum işte eğitim e, Hakan Sevim Fen Lisesi Burdur Karamanlı'da ondan büyük sev kalıyorum. Yani gerek hissetmedim. En güzel yat arkadaşın yatıdır. Yani bu no cost her yerde kendini gösteriyor yani. <laughs> yani o yılda 10-15 gün yani hiç tatil falan yapmıyoruz yani. Vakit bulsak yani öyle bir iki gün yani bir iki gün için 5-10 gün için yani araba almayan insan yatma alır yani. Yani mantık. <laughs> ama yatla ilgili de yine arabadaki gibi bir proje var yani. Mesela 40-50 tane yat alıp herkesin yatı olabilir yani. Orada bir boşluk var yani. Yani de bunu yapıyorlar ama motor yatlarda kaptansız kiraya veren pek yok yani. İtalya'da, Malarko'da, atletikte falan bir iki tane küçük var yani araştırdım. Orada eksiklik var yani olabilir. Mesela karavanda da eksiklik var. O gelişecek ama internette elde araştırırken işte bir arkadaşım söyledi. Senin dedi bu yapacağın şeyler elin mask yapıyor. Ama şu andaki benim bu proje onunkinden daha iyi bana göre.